İlk kentsel dönüşüm sözcüğü 2012 yılında ortaya atılıp afetlere hazır Türkiye hamlesiyle başlayan bu hareketle Türkiye genelinde birçok yapı stoğu yenilenmektedir. Şöyle bir genel rakamla giriş yapmak istiyorum. Ülkemizde 31 milyon konut, 5 milyon ticari alan bulunmaktadır. Ve ülke genelinde 6 milyon bağımsız birim şu anda risk altında gibi gözüküyor. Ve 2 milyon bağımsız birimin de acilen dönüşmesi gerekiyor. 2012'den itibaren bugüne kadar kentsel dönüşüm projeleriyle Türkiye genelinde 2 milyon 200 bin bağımsız bölümün dönüşümünü tamamladık. Şu anda da Türkiye genelinde 400 bin bağımsız bölümün dönüşümü devam ediyor. Ve 480 milyar TL civarında da bu konuda kaynak kullanıldı. İstanbul'a gelecek olursak 6 milyon konut, 1,5 milyon ticari alandan oluşan toplam 7,5 milyon ortalama bağımsız bölüm bulunmaktadır. 600 bin bağımsız bölümün acil dönüşümü icap ediyor. 2012'den bugüne kadar kentsel dönüşüm projeleriyle İstanbul'da 800 bin bağımsız bölümün dönüşümünü tamamladık. Şu anda da 170.941 bağımsız bölümün dönüşümü devam ediyor. Ve İstanbul için 127 milyar civarında da bir finans ayrıldı. İstanbul'a acil dönüşmesi gereken 600 bin konut başta olmak üzere riskli 1,5 milyon bağımsız bölümü inşallah 5 yıl içerisinde dönüştürüp afetlere karşı dirençli bir hale getirmek için gayret ediyoruz. İstanbul'da açıkladığımız bir proje vardı. Yarısı Bizden projesi. Bu projeye bugüne kadar 1 milyon 233 bin bağımsız bölüm sahibi müracaat ettiler. Ancak bina içerisinde bazen azınlıkta kaldıkları için %100 anlaşma sağlayan binalardan başlayacağız. Bunların sayısı da 14 bin. Yaklaşık 72 bin bağımsız bölüme denk geliyor. Daha sonra %67'yi sağlayan, 3'te 2'yi sağlayanlarla da devam edeceğiz. İstanbul'un dönüşümünü inşallah şu 4 adımda tamamlamak istiyoruz. 1. Kentsel dönüşüm çalışmalarını bu yeni yasayla daha hızlı bir şekilde devam ettireceğiz. 2. Yarısı Bizden kampanyamızla en az 200 bin konutu dönüştüreceğiz. 3. Rezerv alanlarda en az 350 bin güvenli ve sağlam konut inşa edeceğiz. 4. Kentsel dönüşümün önündeki engelleri kaldıracak yasayla da bunun çok hızlı olacağını düşünüyoruz.